Günaydın.
Günaydın Haluk Bey, hoş geldiniz.
Geldiler mi?
Geldiler, toplantı salonundalar, Tolga ilgileniyor.
İyi hadi sen de gel de bitirelim şu işi. Merhaba, merhaba.
Merhaba Haluk Bey, buyurun siz böyle.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Lütfen oturun, oturun. Evet. Ben çayımı da alayım.
Olacak iş değil Meltem. Kitap okuyoruz diye gidip özetini okumuşlar. Akılları sıra bizi kandıracaklar.
Ne diyeyim?
İşte ama yok, ben onlara yapacağımı biliyorum. Bak gör.
Tamam tamam, sıkma canını. Sıkma. Elbet hallolacak.
İyi yani.
Sana komik bir şey anlatıp birazcık güldüreyim mi?
Hı.
Kafan dağılsın.
Hı, söyle bakayım.
Ben Haluk'a ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ya hani sen Tuna'yı aradığında Tuna'nın telefonu canım karıcığım bir tanem diye çalıyor ya.
Hı.
Ben de aynını Haluk'tan istedim. Tabii ki kabul etmedi.
İstemen kabahat. Sonra?
Ben ondan gizli gizli telefonla sesimi kaydettim. Sonra da kendi zil sesimi yaptım.
Şaka yapıyorsun.
Arayalım.
Arasana bir. Ara hadi. Ara.
Zaten size güvenmemizdeki en büyük etken ciddiyetinizdir Haluk Bey.
Ay Haluk Bey çok ciddidir.
Evet.
Aşkım, aşkım. Telefonunu açsana, biricik karın arıyor. Aşkım, aşkım. Telefonunu açsana, biricik karın arıyor. Aşkım, aşkım. Telefonunu açsana, biricik karın arıyor.
E, şunu kapatsana.
Ama Meltem abla arıyor, ya önemliyse?
Aşkım, aşkım.
Kapat, ben onu sonra ararım.
Telefonunu açsana, biricik karın arıyor. Açmadı.
Bir ara bir daha ara.
Şimdi biz bu projeyi aslında iki bin on dokuz Haziran'ına yetiştirebiliriz ama yani...
Ama derken Haluk Bey?
Yani bu size biraz pahalıya mal olabilir. Yani şundan dolayı şimdi üç vardiya çalışmamız gerekecek. Bu da işçilik maliyetlerinin artması demek.
Aşkım, aşkım. Telefonunu açsana, biricik karın arıyor. Aşkım, aşkım.
Çok pardon.
Telefonunu açsana, biricik karın arıyor. Aşkım, aşkım.
Efendim?
Canım.
Meltem, rezil ettin beni. Sen telefonun sesini mi değiştirdin?
Hı? Sürprizim hoşuna gitmedi mi?
Meltem, şu anda kapatıyorum. Bunu da seninle daha sonra konuşacağız.
<laughs>
Kapat, kapat.
Sen bana yakın gelecek esprisi yapar mısın Haluk?
Meltem.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Ah, kusura bakmayın ya. Ee, eşim aradı da önemli bir şey olmuş şeyden. Ee, şey için aramış.
Ya, önemli değil Haluk Bey. Açmasanız olmazdı zaten. E, bu arada çok romantik bulduk sizi. Güzeldi yani.
Ay Haluk Bey çok romantiktir.
Evet, evet.
Ee, ben diyorum ki Tolga Bey sözleşmenin son halini hazırlarken biz de çıkalım bir yemek yiyelim, konuşuruz. Hani böyle daha rahat olur.
Memnuniyetle.
Tabii tabii ben son hallerini veririm.
Memnuniyetle, tabii.
Siz dönene kadar hazır olur zaten.
Tabii. Tamam.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
İyi günler. Afiyet olsun.
Şunu hemen alıyorsun ve değiştiriyorsun.
Ay neden Haluk Bey? Bence çok güzel olmuş.
Sus! Kırmızı başlıklı kız. Sen benim söylediğimi yap.
Ben hallederim abi.
Telefonu sonra alacağım senden.
Kapa kapa şunu, rezil oluyor.
Kapattım.
İrem, nasıl? Çok mu kötü İsmail Bey?
Kötü ya. Saatlerdir odasından çıkmıyor. Ne yiyor ne içiyor Tolga ya.
Bu sefer çok yıkıldı ya. Acayip umutluydu yani. E, ilk defa da aşık olmuştu ha.
Ya ben böyle çok üzülüyorum umutsuz platonik aşklar gördüğüm zaman.
Ya zaten aşk diye bir şey yok ki İrem. Yani acayip de abartıyorlar bu durumu hiç. İnanmıyorum yani.
Saçmalama Tolga. Böyle laf mı olur? Sen daha hayatının kadınıyla karşılaşmadın, o yüzden böyle konuşuyorsun.
Aman aman iyi ki karşılaşmamışım ha. Adama bak. Bitkisel hayata girdi ya. Sevdiğine kavuşamayınca düştüğü hale bak. Benden uzak abi.
Arafta kaldı o. Ama onun durumunu ben çözeceğim, sen merak etme. O iş bende. Halledeceğim ben.
Diyorsun.
Evet.
Vallahi hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.